Akademinho YouTube kanalının yeni videosuna hoş geldiniz.
Akademinho YouTube kanalının yeni videosuna hoş geldiniz.
Sorumuz gelsin beyler.
Abi şu anda sıfırım. Y K S'de derece yapabilir miyim?
Bir senede mi?
Bir senede.
Bir senede.
Sence yapılır mı?
Kesinlikle yapılır.
Bence de yapılır.
Düzenli bir çalışma rutini gerektiriyor ama öncelikle.
Aynen ama inceliklerine dikkat edersek yapılır.
Evet, inceliklerine şimdi değineceğiz.
Şöyle diyeyim, ben eşit ağırlığa dört ay kala geçtim. Edebiyat, sosyal hiç bilmiyordum. dört ayda yaptıysam bir senede hayli hayli yapılır.
Benim on birinci sınıfımda A Y T'm çok kötüydü. Konularım çoğu yetişmemişti.
Hı hı.
Eksiklerim vardı. on ikinci sınıfa, yani son seneme sıfır olarak girdim diyebilirim A Y T açısından.
Aynen. Benim mesela çok fazla şey arkadaşım vardı. on ikinin başında mesela deneme oluyorduk. yetmişinci sekseninci oluyordu okulda.
Kesinlikle.
Süreçte böyle ilk ona, ilk beşe giren çok fazla arkadaşım oldu yani.
Kesinlikle. Derece yapmak isteyen biri öncelikle netlerine çok fazla takılmamalı.
Aynen.
Çünkü sıfırız. Çok fazla yol kat edeceğiz. Çok fazla yeni şey öğreneceğiz. Netlerimiz çok hızlı artacak. Diğer arkadaşlarımız yüksek netteyken, örnek veriyorum, canınızı sıkan ya da fazla net yapan arkadaşlarınız varsa onlara hiç takılmayın. O adam, örnek veriyorum, seksenden doksan çıkarmak için iki üç ay tırmalayacakken siz otuzsanız elliye bir ayda, elliyseniz yetmişe bir ayda, bir buçuk ayda çok hızlı geçebileceksiniz. Çünkü öğrendiğimiz her bir yeni konu bir net bize çok kolay kazandırabilecek.
Aynen. Her konu her bir net olacak, her çalışmanız.
Kesinlikle.
Ve bence hani okulunuzda böyle şu anda çok yüksek net yapan arkadaşlarınız olsa bile bunun moralinizi bozmak yerine bence cesaretlendirmesi lazım size.
Tabii ki de. Kesinlikle bu.
Çünkü mesela on ikinin başında yapıyorlardı bize deneme. Benden yirmi net otuz net yüksek yapan adamlar vardı. Ben mesela şey demedim. Aa nasıl yapıyor ben yapamıyorum değil de bu adam yapıyorsa ben de yapabilirim demek ki.
Evet, gidip ondan, aynen gidip ondan bir şeyler öğrenebilirsiniz mesela.
Bu kafada olmak lazım bence. Aynen. Bu adam bu aylarda böyle yapıyorsa demek ki ben de yapsam olur gibi bir kafada olmak lazım.
Kesinlikle. Akran öğrenmesi denen bir şey var. Gidip arkadaşından bir taktik alırsın, başkasından bir taktik alırsın. Biz sana taktikleri veririz. Sayede geliştirirsin kendini.
O zaman en önemli şey ne? Bence en önemli şey şu anda oturup planlaması lazım.
Kesinlikle. Bir plan, bir rutin çıkarılması gerekiyor.
Aynen. En azından mesela ilk dönem için bu bu konuları bitecek. Bu hafta bunu çalışacağım, bu hafta bunu çalışacağım. İşte bu hafta Tanzimat, bu hafta divan.
Kesinlikle.
Bunları bir oturup şu anda belirlemesi lazım.
Evet. Sayısal öğrencilerinin de A Y T konularını Ocak, Şubat, Mart çok da geçe bırakmadan son aylarımızı denemeye ayırabilecek şekilde hızlı hızlı konuları bitirmesi gerekiyor. Sakın yetişmeyecek, aman benim konularım çok, Mart'a kadar integral bitmez, süre bitmez. Bunları geçin. Bunlar hepsini yapabileceğiniz şeyler.
Aynen.
Düzenli, planlı çalışma, günlük saatlere bölmek ki öyle çalıştık biz de.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bu planlı çalışmayla tüm konulara yetişebileceğini düşünüyoruz. Yani
Ee, şey bence çok doğru bir düşünce değil. Ben çok fazla görüyorum. Önce T Y T bitsin, sonra A Y T'ye başlarız. Olmaz yani. A Y T çok çok önemli.
kesinlikle. Aynı zamanda T Y T biten bir şey değil Ahmet.
Değil.
Aynen.
Kesinlikle T Y T süreç içinde hep devam edecek.
Evet.
Yani böyle çok fazla atıyorum T Y T matematikte eksik varsa onlar tamamlanıp bir an önce A Y T'ye başlanması lazım. Her alanda, her derste.
Kesinlikle, kesinlikle. A Y T yapabiliyorsanız, eğer güzel bir çalışma düzeni, çalışma saati oluşturduysanız A Y T'nin paralel olarak yürütülmesi ben tavsiye ederim.
Aynen.
Ben öyle yaptım.
Neredeyse dediğim gibi sıfır girmiştim. on birinci sınıf konularımı tazeledim, tekrar ettim. Hocalarımla beraber çalıştım. Bir düzen uydurdum. Bu ay bu konuyu bitireceğim, bunları geçeceğim diye ayarladım. Onun dışında kalan zamanımı T Y T çalışma, rutinimi halletme, netlerimi arttırma, eksik konuları tamamlamaya ayırdım.
Aha. Ben mesela şeyi de söyleyeyim. Bunu belki başa ekleriz. Ben şey değildim. on ikinin ilk dönemi sayısalı yedim, yuttum, bitirdim. Sonra eşit ağırlığa geçtim, derece yaptım değil.
Kesinlikle.
Ben on ikinin ilk döneminde yurt dışına hazırlanıyordum.
Kesinlikle.
İngilizce falan çalışıyordum. Yani Y K S'ye dair bir şey de çalışmıyordum.
Evet.
Ondan sonra gerçekten sömestrde geçtiğimde hakikaten Y K S çalışmamıştım. Edebiyatla, tarihte, coğrafyada, matematiği de bilmiyordum yani çok fazla. Ee, o yüzden hani onu da söyleyeyim, bunu belki başa falan ekleriz. Gerçekten bir şey bilmiyorken o plan dahilinde çalışarak oldu, halloldu her şey.
T Y T neti nasıl yükselir? Ben kendi yaptığım programdan bahsedeyim öncelikle. on ikinci sınıf çok önemli bir sene. Çalışacağımız uzun bir süreç var. Rutinler bu senedeki netlerimizi çok hızlı arttıracak. Bunlar çok önemli. Ben günlük paragraf, problem ve geometri mutlaka çözüyordum. Çözdüğüm soru sayısı, çözdüğüm saat, çözdüğüm zaman değişiyordu. Bunlar çok normal şeyler.
Hı hı.
Hepimizin doğal günlük ihtiyaçları var.
Kesinlikle.
Yapacağı işler güçler var. Dershanesi olan arkadaşlar var. Evde çalışanlar var. Bunlar değişebiliyor. Ama oradaki tek anahtar nokta disiplini yakalamak.
Rutini.
Kesinlikle.
T Y T rutin iş ya. Benim de öyleydi.
Evet.
Benim, eee, dediğim gibi A Y T'm hani geç geçtiğim için çok eksikti. Benim şöyleydi. Günde bir iki saat civarı bir T Y T rutini. İlk o.
Evet. Kesinlikle.
Sabah kalkar kalkmaz iki saat kadar T Y T rutini, sonra kalan yatana kadar A Y T. Ama her gün o iki saat T Y T'ye atıyordum.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Onu yapmasaydım o rutini T Y T yükselmezdi.
Gidip saatlerce T Y T çalışılmaz.
Aynen, T Y T şey değil yani. Bu hafta oturdum, her gün T Y T çalıştım bitti değil.
Kesinlikle öyle bir şey değil.
Rutin.
T Y T bitmeyen bir süreç. Rutine bindirmek gerekiyor.
Kesinlikle.
Sürekli deneme çözmek, bunları analiz etmek gerekiyor. Bunlar kesinlikle kilit noktalar. Güzel gidiyoruz.
Mesela bence T Y T'de sıfır olan birinin ilk başta Türkçe matematiğe odaklanması lazım.
Kesinlikle.
kırk kırk sorular ve hani, e, direkt sosyal fen gibi şey de değil. Bilgiyi öğrendim yaptım tarz sorular değil de biraz da üzerine deneme çözmek falan gereken konular.
Evet. Kesinlikle.
Bence Türkçe matematikten başlaması lazım birinin.
Paragraf, özellikle Türkçe özelinde paragraf ve matematikte problemler, geometri kısmı zamanla düzelecek bir şey.
Aynen.
Sakın şey sanmayın, bir ay çalıştım, bir ay şu an çok iyi netlerim, bir süre çalışmayayım.
Kesinlikle.
O netlerin çok hızlı düşeceğinden ben eminim. O yüzden bir şeyi rutine bağlarsanız hem netleriniz düşmez hem zamanla kesin bir yükseliş sağlarsınız.
Evet.
Çok önemli.
Aynen. Mesela net net reçete verelim. Bence şu anda ben T Y T'de yirmi net yapıyorum ya da işte kırk yapıyorum, elli yapıyorum, on yapıyorum.
Kesinlikle.
Daha da gelişmek istiyorum diyorsunuz.
Kesinlikle.
Bence şu anda ilk yapmanız gereken şey, geçtiniz akşam odanıza, bir tane T Y T denemesi aldınız. yüz altmış beş dakika çözdünüz. Kaç net? Türkçeden bu kadar, sosyalden bu kadar, mattan bu kadar, fenden bu kadar.
Benim en çok eksiğim nerede?
Evet, çok önemli.
Hangisinde en hızlı gelişebilirim?
Kesinlikle. Bir kağıda tek tek üşenmeden arkadaşlar eksiklerinizi not edin, planlayın, bunların üstüne gidin.
Aynen.
Hatalardan ya da kötü net yapmaktan asla korkmayın.
Kesinlikle.
Eksiklerimiz bizi en çok geliştirecek olan sorular.
Aynen.
on soru çözersiniz, dokuzu doğrudur. O dokuz soru size neredeyse hiçbir şey katmaz. Ama o bir yanlış soruyu irdelerseniz o size çok şey katar.
Mesela kırk netiniz varsa bunun otuzu Türkçeden, onu mat- matematiktense kalkıp da Türkçe çalışmayın bence şu anda.
Kesinlikle çok doğru noktaya değindin.
En çok yanlışınızın olan yerden matematiği yapamıyorsanız çok fazla, ya bir dersi yapamamak bence o derste net arttırılabilecek çok alan var demektir.
Kesinlikle.
Türkçeyi otuzdan kırka çıkarmak zor bir şey ama matematiği ondan yirmiye, beşten yirmi beşe çıkarmak çok daha hızlı olabilecek bir şey.
Abi biraz özel inelim. Şöyle diyebilirim sana. Dil bilgisinde bir şey öğrendiğin an bir net kazanıyorsun.
Kesinlikle.
Matematik problemlerde bir konuyu hallettiğin an bir gün birkaç saat çalışmayla o konuyu öğrendin, birkaç soru çözdün, rutine bağladın, hemen net kazanırsın.
Aynen. Abi iki gün oturdun EBOB EKOK çalıştın artı bir net. İki gün köklü sayı çalıştın artı bir net.
Kesinlikle.
İki gün mutlak değer çalıştın artı bir net. Hepsi net oluyor.
Artı bir net. Hepsi bir net. Aynen.
O yüzden en çok eksik olduğunuz noktayı bulup onun üzerine düşmeniz lazım. Bu bir. Mesela şey diyeyim ben, eşit ağırlıkçılarda ben genelde şeyi çok görüyorum.
Çok tecrübeli.
T Y T fen çözmesem de olur.
Yanlış.
Bence de yanlış. Özellikle yani hedefiniz yüksekse, hani derece istiyorum diyorsanız her şeyi çözmek zorundasınız ve sandığınız kadar göz korkutacak bir şey de değil aslında. Çünkü şu anda sizin T Y T netiniz sıfırsa ya da sıfıra yakınsa tekrardan diğer derslerde olduğu gibi siz bugün oturup bir saat biyoloji çalışsanız, mesela mitoz mayoz çalışsanız o size bir sonraki T Y T'de artı bir net getirecek.
Kesinlikle değil. Kesinlikle abi.
Yani bir sayısalcının on beş fenden yirmi fene çıkmasından çok daha kolay bir şey. Yani beş konu öğrenseniz beş net geldi bile. O yüzden eşit ağırlıkçılar mesela bence feni boşlamasın. Sayısalcılar keza sosyali boşluyor bazen.
Evet evet bunlar büyük hatalar. Ee, eşit ağırlık öğrencileri fenden kaçmasın. Fen sizin çok kolay net arttırabileceğiniz, net avlayabileceğiniz alanlar olduğunu düşünüyorum T Y T fen olarak.
Aynen.
Senin ana konuların fen değil ama oradan biraz net arttırarak hem moralin de artar süreçte hızlı bir şekilde.
Yani diğerlerine böyle fark atıyorsun belki de.
Aynen öyle.
A Y T'de ne diyebiliriz? A Y T'ye geçelim.
Ya biyoloji çok ezber, ezberle ezberle bitmiyor. Ne yapacağız?
Şimdi arkadaşlar biyoloji ince bir nokta.
Kalsın ama lazım oluyor.
Abi dur.
Pardon.
Biyo-, biyoloji ince bir nokta. Önce kendimin ne yaptığından biraz örnek vereyim. Biraz kendimden yola çıkayım. Ben biyolojide, A Y T biyolojide konuları öncelikle iyice çalışıyordum. İyice konu tekrarımı yapıyordum. Konuyu tüm detaylarıyla öğreniyordum. Üstüne gidip soru bankasından çözebildiğim kadar soru, o gün ayırabildiğim kadar sürede yüz soru, yüz elli soru çözebildiğim kadar çözüyordum. O konu direkt kafama işleniyordu. Sonra başka bir zaman tekrar çalıştığımda, tekrar ettiğimde o konu direkt hızlıca yükleniyordu kafama. Belki otuz kırk soru çözerek o konuyu tüm detaylarıyla tekrar tekrar etmiş oluyordum.
Ben şöyle söz alabilirim. Ben biyolojiyi birazcık şeye benzetiyorum. Edebiyat tarih çalışmasına benzetiyorum. Çünkü ikisi de sözel.
Kesinlikle.
İkisinde de oturup ezberliyorsunuz yani. Ben bu tarz ezber şeylerde biraz konu çalışmasının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani çünkü çok şeyi de yaşadım yani. Konuya oturdum bugün beş saat çalıştım. iki gün sonra hiçbir şey kalmıyor aklımda.
Yani.
Yani bence birazcık önemli olan Aynı konuyu oturup defalarca okumak, tekrar etmek. Kitabı açtığında nerede ne olduğunu bilecek kadar ezberlemek.
Kesinlikle.
beş kere, altı kere, yedi kere aynı konuyu okudum. Videodan izledim, bir daha okudum, bir daha izledim. Onun mesela ezber derslerde ben çok işe yaradığını düşünüyorum. Ben mesela edebiyat için şey yapıyordum. Bu hafta Tanzimat çalışıyorum. Pazartesi açtım, kitaptan okudum. Salı bir daha okudum. Çarşamba bir daha okudum. İki gün ara verdim, pazar bir daha okudum. Beş gün ara verdim, bir daha okudum. Böyle biraz arttıra arttıra arayı altı yedi kere okuyordum konuyu. Artık yerleşiyordu. Ondan sonra böyle sorularla daha da şey yapıyordum. Eksik kalan noktaları hatırlıyordum. Biyolojide de bence bu yapılabilir diye düşünüyorum.
Peki günlük biyoloji için ne yapmalıyız?
Ben şöyle yapıyordum biyolojide. Eğer ezberlemekte zorlanıyorsanız ya da aklınıza daha da kalsın istiyorsanız ben yatmadan önce otuz dakikada kırk beş dakika biyolojide ne varsa okuyordum ya da o gün ne çalıştıysam hepsini tekrar ediyordum.
Hı hı.
Bu gece boyu öğrenmemin tekrar etmesini sağlıyordu. Gece boyu kafama biraz daha işliyordu. Öyle olduğunu düşünüyorum ben. Ee, bunun kesinlikle faydasını gördüm. Çünkü siz bunu sadece bir hafta değil bir ay boyunca her gece yatmadan önce okursanız, eğer o gün biyoloji çalışmasam bile sadece bu okumalarla bile çok fazla şey aklında kalmaya başlayacak. Bunu kesinlikle göreceksin. Bunu yap.
Ya bence mesela edebiyat tarihin ben bir ön çalıştırma gerektiğini düşünmüyorum. Hani mesela atıyorum A Y T mata başlamadan birazcık şey gene öneriyorlar. T Y T matematik biraz bilmen lazım temel olarak.
Abi kesinlikle, kesinlikle temeli olduğu için.
Edebiyat ve tarihte en baştan başlayacaksın. Hiçbir temele ihtiyacın yok. Zaten A Y T tarihle T Y T tarihin konuları aynı, dört senelik. Edebiyat da dört senelik.
Evet. Hı hı.
En baştan açın dokuzuncu sınıf konularından. Okumaya başlayın ve şeye ben çok dikkat ediyorum. Bir konuyu çok iyi öğrenmeden ikinciye ben hiç geçmiyordum.
Evet, o çok önemli.
Çünkü ben şeyi çok gördüm. İşte birinci üniteyi adam bugün çalışıyor. Yarın ikiyi çalışıyor. Sonraki gün üçü çalışıyor. Ama birden soru sorunca unutuyor.
Üçü birden de karışır sonra. Öyle sınıflar var.
Sonra karışıyor aynen. Ben işte bu bir hafta biri öğreneceğim diyordum ama böyle ezbere öğreneceğim.
Hı hı.
Her şeyini çok iyi, çok detay bileceğim çünkü edebiyat tarihte gerçekten detay soruyorlar. Yani hedefiniz gerçekten iyi bir puan yapmaksa detaylara hakim olmak zorundasınız biraz eşit ağırlıkta.
Buradan sözünü kesiyorum, kusura bakma.
Tamam.
Sayısalcı arkadaşlara seslenmek istiyorum. Biyolojide direkt bunun kesinlikle aynısı olduğunu düşünüyorum. Sözele çok yatkın bir ders zaten. Sürekli okumak ve bir konuyu tam öğrendikten sonra diğer konuya geçmek. Benim özelimde de ben konuları genelde soru çözerek çok iyi pekiştirdiğim için bir konuyu öğrendiysem üstüne bayağı soru çözeceksin, üstüne gideceksin.
Aynen.
Orayı hallettikten sonra diğer konuya geçeceksin. Bunlar zaten bir iki bir iki denemelerdeki netlerin artacak.
Aynen. Ya edebiyat tarihte bence şey yapın. A Y T zaten başlayın dedik. Mesela bugün bir saat edebiyattan konu çalışın, bir saat tarihten çalışın. Yarın tekrar aynı konuları birer saat çalışın. Bir gün ara verin, tekrar birer saat çalışın. E, pekiştikten sonra artık işte soru çözün o konudan, aynı konudan ama yeni konuya geçmediniz hala. Soru çözdünüz, atıyorum on testte altı doğru dört yanlış yaptınız, unutmuşsunuz bir şeyleri. Döndünüz okudunuz.
Bir daha çözdünüz. on soruda yedi yanlış. Artık böyle takır takır çözene kadar baktınız artık ben bu soru, ben bu konudan soru kaçırmıyorum.
Kesinlikle.
Artık hepsini yapıyorum dediniz. O zaman ikinci üniteye geçin. Çok sağlamlaştırdınız, geçtiniz. Bir hafta tekrar tekrar çalıştınız, geçtiniz ve her gün bence bir edebiyat, tarih, konu çalışması rutininizin olması lazım.
Bu her ders için geçerli. Şu yanlışa da düşmeyin. Çok iyi yaptığım bir konunun üstüne çok fazla gidilmez. O konuyu hallettiysen diğer eksiklerine geçmen gerekiyor.
Hı hı. Aynen.
Bir şeyi kusursuzlaştırmaktansa sıfır olan şeyi en azından yüzde elliye çekmek çok daha kolay ve aynı süreyi alır.
Abi sayısal öğrencisiyim. Son yedi ayım kaldı. Bölüm değişilir mi?
Of, bu başka videonun konusu ya. Yok yok.
Bunu bir sonraki videoda.
Bunun cevabını
<laughs>
<laughs>
sonraki videoda şuradan ulaşabilirsin.
Tamam.
Şimdi biraz temel kavramlar üstüne konuşalım. T Y T matematikte çok önemli bir alan kesinlikle. kırk soru var.
Aynen.
Bize kırk farklı konudan neredeyse soru getiriyorlar ve bunların hepsi önemli. Temel kavramlarda çeşit çeşit sorular var.
Sıfırlar için bir ne yapmaları gerektiğinden bahsedelim. Bence bir önce bir on beş yirmi nete çıkmaya çalışmak lazım T Y T'de.
Evet.
A Y T çok da geçmeden önce.
Eğer sıfırsanız rutini sonraya bırakacağız. Önce konuları öğreneceğiz. Bir on beş yirmi nete ulaştıktan sonra geliştirme kısmını özellikle problemlerde rutin sayesinde halledebileceğimizi düşünüyorum.
Aynen. Bence burada şey yapılabilir mesela, bu YouTube'daki matematik hocalarının T Y T matematik kampları oluyor. yirmi günde T Y T matematik.
Kesinlikle çok faydalı olduğunu düşünüyorum.
Her gün bir konu işliyor. İşte onu izledin, sorusunu çözdün. İkinci gün köklü sayılar izledin, sorusunu çözdün vesaire. O şekilde ben bayağı sıfırdan yirmi nete kısa sürede çıkılabileceğini düşünüyorum.
Evet.
Artık çıktı. Hani on beş yirmi yirmi beş yapıyor denemelerde.
Evet.
O zaman A Y T'ye de girişilebilir bence.
Kesinlikle.
O temel oturtulduktan sonra.
Ki zaten temelini sağladığı için bu size sadece T Y T'de on net değil, A Y T'nin ilk on sorusu da aynı konuların daha zorlarını içerdiği için orada da size bir net artışı veya bir temel sağlayacaktır.
Kesinlikle. Aynen.
Kesinlikle çalışılması gereken ve önden halledilmesi gereken bir durum olduğunu düşünüyorum.
Bir de bence hani bunun en önemli şeyi o işlem becerisini de katması lazım. Çünkü A Y T matematikte konuları bilsen de o işte o işlem becerisini yapamadıktan sonra muhtemelen çıkmayacak sorunun cevabı.
Evet, evet. Evet ki süre yetiştirememe durumu da aynı şekilde. Çok fazla arkadaşımız var.
Aynen.
T Y T matematikte doksan dakika, yüz dakika, belki yüz on dakika harcıyor. T Y T'nin diğer alanlarına zaman ayıramıyor. Paragrafı hızlı çözse de sosyal feni beşer dakikada mesela halletse bile matematikte çok fazla süre kaybediyor.
Aynen.
Bu kadar süre maalesef ayıramayız.
Önce bir T Y T'de bir matematikte on beş yirmi yirmi beş netleri güzel bir kampla görürüz.
Ulaşmamız lazım. Görürüz.
Diyelim ben görüyorum. A Y T'de ne yapmam lazım?
A Y T'de şu an on ikinci sınıftaki arkadaşlar için, e, konuları hocalardan iyi dinlemelerini ya da dershanede konu işlenirken o konuyu o an öğrenmelerini, takip etmeleri gerektiğini düşünüyoruz.
Kesinlikle.
Eğer ekstra süre arttırabiliyorsanız veya T Y T'niz iyidir, halletmişsinizdir, dediğimiz rutinleri yapıyorsunuzdur, konuları biraz önden gitmeye başlanılabilir, hızlı hızlı bitirilebilir.
Aynen.
Ki sen de hakimsin konuya, ilk konuların çok zor olmadığını, daha hızlı halledebileceğini düşünüyorum.
Evet.
Logaritma, diziler, Ee, nispeten trigonometri çok zor olsa da logaritma ve diziler erkenden halledilip diğer konulara önden geçilebilir.
Aha. Halledilebilir. Bu önden bakma işini ben de çok mantıklı buluyorum. Bazıları şey yapıyor. Önce derste göreyim, sonraki gün ben çalışayım diyor. Ama bence önceden bir fikir sahibi olmak dersin verimliliğini çok arttırıyor.
Kesinlikle işi hızlandırır.
Çünkü şeyi ben de çok yaşadım mesela, diyelim ilk ders eee, dinledim ve anlamadım yani dersten çok verim almadım ama mesela önceki gün o konuya çalıştıysam, biraz fikir sahibi olup gittiysem ders çok daha verimli geçiyordu yani. O yüzden bir gün önceden bakmak bence oldukça mantıklı. Yapılabilir yani.
Bir şey sor.
Ha.
Abi ben sayısalcıyım. Paragraf için ne yapmam gerek?
Arkadaşlar paragraf çok ayrı bir konu. Ben paragrafı şöyle hallettim diyebilirim. on birinci sınıfın yazında on ikinci sınıfa geçerken e, paragrafım çok kötüydü. yirmi neti bile göremiyordum. Ben o yüzden bir kampa başlamaya karar verdim. Önce kampla tüm konular, tüm soru çeşitleri, farklı sorular, uzun paragraflar, karmaşık sorular, bunları tek tek analiz ettim, öğrendim.
Hı hı.
Nasıl yapılacağını öğrendim. Hala yapamıyordum, yanlışlarım çok çıkıyordu. Ama işe bir temel atarak başladım. Sonra kolay seviye bir paragraf kitabı bitirdim. Üstüne orta ve zor seviye paragraf kitapları da zaman içinde, yıl içinde yedirerek bitirdim. Ki bu rutin kısmına giriyor aslında. Günlük yirmi, yirmi beş, otuz soru ne kadar çözebiliyorsanız, ne kadar zaman ayırabiliyorsanız bu kadar çözüp paragrafı zaman içinde geliştirdim.
Aynen.
Ve Aralık ya da Ocak ayını görmeden de, e, seri paragraf denemelerine başladım. Her gün bir tane paragraf denemesi çözerek netimi daha da ileri noktalara taşıdım.
Ben paragrafta şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Bu.
Çok duymadığım bir şey. Ben şeyden ziyade böyle farklı yayın evlerinin işte kolay, orta, zor paragraf kitaplarını çözmek yerine çıkmış soruların çözülebileceğini düşünüyorum. Çünkü ben gerçekten şeyi anlamıyordum yani. Paragrafı okuyordum. Bana B mantıklı geliyordu ama cevap anahtarı C ve hiç anlamıyorum. Hani yazanın kafa yapısını hiç anlamıyordum.
Soru çözümünde de soru nasıl yazıldıysa ona göre anlatıyorlar.
Bir tane çıkmış çıkmış soru kitabı aldım bir tane.
Evet.
İşte M S Ü, T Y T, A Y T, K P S S, L Y S çıkmış paragraf soruları. Onu baştan çözdüm. En baştan. Her gün böyle o T Y T rutinime ekledim. Her gün yirmi soru falan çözüyordum.
Hı hı.
İlk başlarda anlamıyordum. İşte cevabına bakıyordum. Anlamaya çalışıyordum. Kendimi açıklıyordum. Hani cevap B demişim, cevap C çıkmış. Neden C olabilir? Onu kendime açıklıyordum.
Hı hı.
Bir süre sonra şey olmaya başladı artık. Tam olarak cevap anahtarı hani nasıl açıkladıysa o kafa yapısına bürünmeye başladım birazcık. Yazarın kafa yapısını anlamaya başladım. Artık mantıklı geliyordu mesela.
Hı hı.
Bence çıkmış soruları çözmek çok mantıklı olabilir. Çünkü bazen tutmuyor yayın evlerinin yazdıklarıyla. O yüzden hani ben paragraf için çıkmış soru çözmenin çok mantıklı olacağını düşünüyorum. Beni de mesela en çok o yükseltmişti. O kitap bittikten sonra artık çok yüksek netler yapıyordum paragrafta.
Sana bu noktada çok katılıyorum. Çıkmış sorular kesinlikle müthiş bir kaynak paragraf için.
Aynen.
Ben kesinlikle çıkmış soruları en çok Türkçe'de ve paragraf konusunda geliştirmekte faydalı buldum.
Aynen.
O zaman ortak olarak şunun yanlış olduğunu düşünüyoruz değil mi? Çıkmış soruları son bir hafta çözeyim, son iki hafta çözeyim.
Şöyle, Ee, total olarak yanlış olduğunu düşünmüyorum. Ben öyle yaptım. Farklı yapma, ya farklı yaptığımız şeyler de var.
O zaman şey diyelim.
Ben T Y T A Y T'leri son hafta çözdüm.
Tamam, o zaman şey, şey söyle. Hı hı.
Yalnızca paragraf kısımlarını yıl içinde o kitabı çözmüştüm. Ama T Y T A Y T'yi son hafta çözdüm yani. Onu çözmemiştim oturup. İki türlü de yapılabilir yani. İki türlü de yapılıyormuş.
Kesinlikle. Ben de çıkmış sorular yıl içinde çözdüm. Direkt hepsini çözdüm. Mesela genelde şey yapıyordum. Hafta sonu bir boşluk mu yakaladım? Ya da o hafta sonu T Y T denemesine mi girmeyeceğim?
Hı hı.
Bir tane T Y T denemesi alıyordum. Örnek veriyorum iki bin on dokuz T Y T denemesi. Oturup baştan çözüyordum. Ne yapıyorum, ne yapamıyorum, eksiklerimi görüyorum. Şey demeyin asla. Ben tüm konularımı tamamlayayım, yüksek netlere ulaşayım, öyle çıkmışları çözeyim yerine çıkmışları direkt çözerek yıl içinde bunları anlamak, ona göre çalışmak, ona göre bir strateji üretmek çok daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum.
Aynen. İki türlü de olabilir yani. Ben de diğer türlü yaptım.
Kesinlikle.
Ben de netlerimi bitireyim, nerede olduğumu göreyim gibi dedim. E, iki türlü de hani bazen de hangisi sizin için daha uygun olduğunu düşünüyorsanız onu yapmak lazım.
Evet, herkesin çalışma tipi farklı.
Diyorsanız hani ben göreyim soruları önceden, yıl içinde çözebilirsiniz. Ben bir hani temelimi, her şeyimi oturtayım, kaç net yaptığımı artık sonlara doğru göreyim diyorsanız öyle de yapabilirsiniz. Bence iki türlü de olabilir yani bu.
Evet.
İki farklı şekilde yaptık. İkimizinki de olmuş. Bir yılda yapılabilir mi?
Evet, te-, aynen.
Yapılabilir.
Kesinlikle yetişeceğini düşünüyoruz.
Aynen.
Dediklerimizi aklınızdan çıkarmayın.
Bir yılda her şey mümkün. Çok da mümkün yani, aynen.
Kesinlikle hiçbir şey asla geç değil. Hiçbir şey için. Siz için teşekkür ediyoruz.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Takipte kalın.
Kendinize çok iyi bakın. Takipte kalın.